Yapıyoruz.
Şimdi doğum günü pastamı yapıyoruz. Biraz daha koyuyoruz. Bakın. Bir...
Söyle.
Şimdi paketi açıyoruz. Ben düzeltiyoruz. Ya. Karıştırıyoruz.
Yetmez. Evet.
Evet, kıvamlı olacak. Kremamız hazır. Annem en sevdiğim meyveleri doğradı. Pastayı ıslatacağız.
Hadi.
Krema dökeceğiz. Dökülmüyor ki. Şimdi sevdiğim meyvelerden koyacağım.
Hı hı.
İkinci katı koyuyoruz. Şimdi tekrar ıslatıyoruz. Nasıl oldum arkadaşlar? Arkadaşlar gördü mü beni?
Biraz daha.
Şimdi meyveyi koyalım. Şimdi annem koyuyor. Ben koymadım. Vitamin alıyorum.
Hadi söyle.
Oynamaya giderken erimiş. Babam çünkü çok geç gelecek. O yüzden erimiş çoktan. Oh. Pastam bu şekilde oldu. Bu da benim kalbim. Ben hazırlanmaya gidiyorum. Giydim geldim, doğum günümü kutladık.